Merhaba arkadaşlar, ben Barış ve bugün yepyeni bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, Raze oynuyoruz arkadaşlar. Benim çocukluğumun gerçekten hani çok sevdiğim bir oyundu. Çocukluğumda çok oynadığım bir, oynadığım bir oyundu, konuşamadım. E, ve hani bunu da e, sizlerle oynamak istedim, yani sizlerle paylaşmak istedim bunu. E, ve bu oyunu oynayacağız. Yine bir cidden uzun zamandır oynamıyorum ben bunu. Yaklaşık bir dört senedir falan oluyor yani, ama bunu deli gibi oynadığımı hatırlıyorum. Gerçekten de bunu oynamış, oynamış arkadaşlar mutlaka vardır. Çünkü gerçekten güzel bir oyundu. Kontroller şöyleydi. Ben yine de bakmak istiyorum kontrollere. Unutmuş olabilirim diye. Ee, evet, silahları yine bu şekilde seçiyoruz. Ee, Q'ya Enter Shift. Tamam. <clears throat> Tabii yine klasik bu Armor Games'in. Hangi şeyin olduğunu unuttum. Adı gelmesini bekledim böyle. Nasıl geçiyorduk buraları ya? Geçemiyor muyduk? Geçiyorduk diye biliyorum. Ha neyse arkadaşlar, dediğim gibi yani bu oyunu ben çok seviyordum. Böyle kendi çapımda kapışıyordum falan. Ha buradan e, mesela şey ayarlayabiliyoruz. Adımızı falan. Adımızı mesela ne yapalım, yine klasik Pualas yapalım abi. Gamer. Alien Zombie Gamer kalsın. Ee, stand. Ha tamam, bunlar bu duruşu ama. Ha şöyle karakterleri seçebiliyorduk arkadaşlar. Ben genelde bunu oynuyordum. Ee, ama ben genelde hep şunu oynuyordum arkadaşlar. Yine onu oynayacağım. Bir dakika, nerede o? Ha şu. Bunları ayrı ayrı değiştirebiliyoruz ama ben bundan memnunum. Ee, burada res, resim ne ya? Şeyi falan değiştiremiyor muyduk rengi? Değiştiremiyorsak her neyse. Tamam. Profil bu şekilde. Options ayarladık. Achievements. Quick match ama tamam. Ha play, direkt burada başlayalım. Aynen. Birinci level'dan başlıyoruz. Level. Abi ben niye konuşamıyorum? Birinci level'dan başlıyoruz arkadaşlar. Bu oyun hani bu şekilde ilerliyoruz buradan falan filan. Heh, aynen şuradan zıplıyoruz. O tarafa geçmemiz lazım. Orada adam var, rakip var. Bir bakalım. üçe geldi silah. Bu tarıyor arkadaşlar. Şurada armorumuz var. Bir dakika, bu bizden mi? Bizden değil diye biliyorum oğlum. Bizden olsa niye gelelim buraya? Aynen. Hop geber. Gayet hoş abi, gayet hoş. Geç buradan. Şu silah kaçtı? dokuz. dokuz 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 dokuz. Bu oha. Bu dengesiz silah. O bu bildiğin şey lan. altı. Şu silahı çok seviyordum abi. Tık yani. Hop. Gördünüz mü? İsabet ettiği kişiye tek atıyor bu silah. O yüzden güzel bir özelliği var yani böyle. Hop buradan da bunu öldürürsek eli kazanıyoruz. Level ikiye geçelim. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynamak isteyenlerin isteyenler varsa ee, arkadaşlar aşağıda linki var. Oradan direkt oynayabilirsiniz. Ben yine altıya alayım şunu. Bu arada mor olunca arkadaşlar e, ölümsüz oluyorsunuz.
Direkt şu an ölümsüzsünüz. Burada takımlı yapıyoruz. Takımlı e, maç yapıyoruz. Sıfır da bayağı hoş. Mermisi hızlı bitiyor diye hatırlıyorum. Hop. Şunu buradan patlatırız. Ee, onları yedi defa daha öldürmemiz lazım. Şurada canlar falan filan var. Gerçekten hani ben gerçekten eğleniyordum bu oyunu oynarken. Tabii şu an eskisi gibi eğlenmiyorum ama yine de bence güzel oyun. Hop. Tamam. Ee, niye üstümüzde I love my job diyor? Anlamadım onu. Şurada x iki fazladan damage vuruyoruz. Onu alırsam bir de şunu altıya götürürsem zaten tek atıyorduk. Bir de, bir daha tek atarız. Şu moru kaptırmayalım. Moru alınca dediğimiz gibi ölümsüz oluyoruz arkadaşlar. Şu an bayağı biz şey olduk. Bayağı bacisken olduk yani şu an. Şuradan hop. Tamam, güzel. İlk seferde vuramadım. Önceden ben bayağı bunda proydum abi de. Hani bunu proluk kavramı da var yani. Öldüremedik. Hop, tamam. Tamam, hatta arkasındakini de öldürdük. Güzel oldu. Evet, level üçe geldik arkadaşlar. Bakalım. Hep bütün levelleri yapar mıyım bilmiyorum ama siz bana arkadaşlar çekeceğim nostaljik oyunlar yazabilirsiniz. Ee, bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Green screen yapacağım. Ama birazcık beklemeniz lazım. Ee, hop tamam. Alamadık bir an. Birazcık beklemeniz lazım arkadaşlar. Çünkü e, arkamda hani dolap olduğu için birazcık sıkıntı çıkartıyor. Perde almam lazım. Onu da e, ileride yapacağım. Green screen'de daha kaliteli videolar gelecek. E, korku oyunları çekmeyi de planlıyorum. Bakalım yapabileceksem. Bu arada bu bomba atıyor arkadaşlar. Bomba adamın üstüne gelmesi lazım ki ki ben hiçbirini tutturamadım. Bombayla oynayacağım birazcık ya. Sırf istediğim için yani, sırf. Kalkanı alalım. <clears throat> Kalkan yani tabi ne işe yaradığını az çok biliyorsunuzdur. Bildiğiniz kalkan yani. Ben niye bunu saçmaladım bilmiyorum. Hop. Tamam, güzel. Oyunda güzel silahlar yapmışlar yani. Ben şuralara, o adam öldü mesela. Özellikle bunu öldürmeyi çok seviyordum ben ya. Elektrikle öldüreyim şöyle mesela. Alamadık. Hop tamam. Bu silah neydi lan? Oy. Oy, bu da iyi. Oğlum her silah tek atıyor. Şuraya. Mor silahta tabi rampage yaptık. Abi dur dur. Bu arada şu zehirin altında kalınca galiba canımız gidiyordu. Ben öyle hatırlıyorum. Evet. Tamam, onu da aldığımıza göre. Mor alınca canı az mı gidiyordu, ölmüyor muydu onu hatırlamıyorum. Hoppa. Hop. Bom. Tamam, triple. Penta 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 penta. Penta nerede? Evet. Quadra'da yine oyunu bitirdik. Bu arada gençler siz sıkılmayın diye bu oyunu kesitli kesitli yapabilirim. Ee, haberiniz olsun. Burada herkes birbirine dalıyor diye hatırlıyorum. Aynen. Burada birinci olmaya oynanılıyor. Ee, dediğim gibi <laughs> böyle kesit kesit yapabilirim bu videoyu. Ee, maksat eğlence yani, bir değişiklik olsun bu oyunu çünkü e, ne kadar çok oynayan vardır bilmiyorum. Oynayan vardır mutlaka da. Oha kardeşim. Tarıyor. beş. Gelin abi buraya. Bu tek atan silah. Oba kafana inerim böyle double kill. Ben üçüm, birinci dördüncü olmuş. Yani dört kill almış.